Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün P K X D yeni gece ve gündüz kostümleri geldi arkadaşlar. Yani gece ve gündüz olacağız. Ayrıca gece ve gündüz özel pet takasları da yapacağız. Gece petleriyle versus gündüz petleriyle pet takasları nasıl oluyor onu da görmüş olacaksınız arkadaşlar. Vallahi ilk ben buldum. Vallahi ilk ben buldum diyen olursa arkadaşlar Özgü buldu deyin. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Arkadaşlar Maya çok mu sinirlendin?
Evet.
Evet arkadaşlar, Maya çok sinirli çünkü
Arkadaşlar bir saat boyunca kayıt aldık. Hatta iki saat boyunca kayıt aldık. Bir saati çöp. <laughs>
ve o bir saatten sadece yirmi otuz dakikalık en fazla kısım çıkıyor.
Sonu yani takas yaptığımız.
Evet.
Onda da ben kayıt aldığımdan dolayı. Sadece benim kaydım var orada.
Neyse arkadaşlar, bugün e, tamam Maya düzel artık.
Takas. <laughs> Özgü.
Tamam Maya, ay çok kötü arkadaşlar.
Takas hesabında da takas yaparken gece ve gündüz petlerini takas yapacağız arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar <laughs> yaptık.
Sürpriz. Yaptık.
Artık biliyoruz önceden her şeyi.
Ben bir kombin yaptım hatta.
Neyse arkadaşlar, şimdi size ama sıkıntı yok çünkü hiçbir şey olmamış gibi yeni göstereceğiz. Siz daha yeni izliyorsunuz.
Evet.
Bizim üçüncü çekişimiz. Hadi bakalım.
Aa doğru ya. Doğru Özgü. Yeniden al alalım kız. Dur Özgü. Bugün ne yapıyoruz? Söyle, söyle.
Ha?
Söyle.
Ee, bugün tekme atıyor. Ee, güneş ve ay kıyafetleri gelmiş. Onları kıyaslıyorum.
Aa, inanamıyorum. O zaman ben gündüz alayım, sen gece.
Evet.
Desene Özgü.
Yapma ya. <laughs> Evet.
Özgü. Evet, ben gündüzüm arkadaşlar.
Ben de geceyim arkadaşlar.
O zaman artıya bas bakalım.
Şimdi teklifleri artık yok.
Ne?
Ama ben efendim.
Bir dakika, bir dakika dur Özgü. Teklifler artık yok.
Ama bak bizde ne var?
Dur, hayır. Bir dakika.
Tamam.
Aa, yeni paket geldi.
Arkadaşlar size her şeyin en iyisini sunacağız.
Evet arkadaşlar, teklifleri gör diyorum.
Rahat olun.
Ve aa bak fiyatlarını görebiliyoruz.
Ne?
Sen de göremiyorduk. Dolar olarak görüyorduk.
Dolar zaten.
Ne bak, Türk lirası. yetmiş dokuz liraymış arkadaşlar. Ay kız kıyafeti. Bak güneş kıyafeti de yetmiş dokuz lira. İkisi bir arada yüz on beş.
yüz on dört lira.
yüz on beş lira. doksan dokuz kuruş çünkü Özgü.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu paketi alanlar yorumlara yazsın.
Evet.
Bana alsana.
Hayır ya.
Alsana bana.
Ya paramı sana vereceğim.
Az ve yüz on beş lira ya, ölür müsün?
Evet.
Ya ne kaybedersin yüz on beş lira.
Ya ben paramı sana harcamak istemiyorum. Arkadaşlar zaten bu para için çalışıyor. Var ya, bizi sevmiyor.
Evet.
Beni hiç sevmiyor.
Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi gece petini al bakalım.
Gece peti mi? Kıyafeti arkadaşlar.
Gece kıyafeti.
Kıyafet. Evet arkadaşlar, <laughs> karşınızda gece kıyafeti.
Al bakalım. Vay canına.
Şimdi arkadaşlar gece...
Hayır. Bu buradan yap. Buradan.
Şimdi arkadaşlar gece kıyafetimiz böyle. Ben bunu kendi tarzıma uyarladım. Ve bakın arkadaşlar, gerçek halini de göstereyim.
Gerçek hali nasıldı?
Gerçek hali böyle. Ben bunu beğenmedim.
Evet. Arkadaşlar bakın.
Bakın kılıcı yok.
Evet, kılıcı da çıkar. Evet arkadaşlar, karşınızda ay kız.
Kılıçsız böyle.
Vay canına. Bence güzel ya. Ama pantolon giymiş.
Evet arkadaşlar ya, eteğin altına aman tanrım.
Evet, altı görünmüyor. O şey güzel yani. Ya da külotlu çorap.
Bence pantolon bu arada. Kilotlu çorabın rengi böyle olmuyor.
Bence de pantolon. Doğru.
Evet arkadaşlar, işte karşınızda ay kız.
Evet, ay kız. Uyan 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 uyan. Uyan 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 uyan.
Maya?
Uyan güzel, aç gözünü, dile aşıkın sözünü.
Ha? Ne? Lan?
Verdim sana ben gönlümü, benim ay kızım sultanım.
Maya! Bir dakika! Bir dakika, bir dakika. Ya bir dakika sus! Ya gerizekalı.
Baba! Uyan!
Ya Maya uyan.
Uyan kız!
Ah ne kadar sinirli.
Hadi bakalım.
O ay kız değil, bal kız bir kere Keloğlan'daki.
Ay yok artık Özgü.
Neyse arkadaşlar, devam.
Bir dakika. Ay kız o.
Bal kız gerizekalı.
Bal kız ne be? Yok reçel kız.
Bal. Tamam şu sarışın işte Keloğlan'ın aşık oldu, platonik işte.
Ay saçmalama Özgü, ay kız sarışın bile değil.
Ay.
Padişahın kızı.
Bal kız sarışın ve şalvarla dolaşıyor.
Özgü saçmalama. Ay kız padişahın kızı. Keloğlan ona aşık. Gidiyor. Ay kız biri tarafından zehirlendi. Vezir tarafından. Keloğlan da bunu duyuyor. Ay kızı kurtarana büyük ödül var.
Ha?
Evlenecek ay kızla. Ve Keloğlan gidiyor. Padişaha yaranmak için tarhana çorbası yapıyor.
Bak arkadaşım. Günün sorusu bu arkadaşlar. Kalp atacağız. Hadi bakayım.
Ay kız mı bal kız mı?
Bal kız mı ay kız mı? Yazın ya.
Araştır.
Ya tamam tamam araştırıyorum.
Hadi.
Tamam bal kız.
Ay kız.
Bal kız.
Bal kız yazma. Keloğlan ay kız yaz.
Bal kız.
Keloğlan ay kız yaz.
Bal kız. Bak bal kız sarışın.
Ya bir dakika.
Bak.
Bir dakika. Bir dakika.
Bak bak bekle. Hı, hı, al bal kız.
Ne bu? Kim bu?
Bal kız. Bak bal kız.
Bu kim be?
Bal kız.
Bal kız. Kim bu Özgü?
Sarışın yeşil gözlü bal kız işte, köylü.
Ha sen T R T Çocuk'taki Keloğlan.
Bak bu da platonik fotoğrafları.
Saçmalama Özgü, bu mahalle arkadaşı be.
Mahalle arkadaşı mı?
Futbol oynadılar ya bunlar. Enseye tokat yaptı ya. Bugün cuma seni kafa yaptı böyle ya. Böyle aşık mı olur Özgü?
Saçma mı? Saçma mı? Görmüyor musun kızın çekiciliğini? Ay tükürdü.
Bana Keloğlan'ın çocuklara, küçücük dört yaşındaki çocuklara uyarlanmış versiyon. Şuraya Keloğlan ay kız yazsana Özgü.
Ya ne alaka ya?
Orijinalini bir gör.
Ah.
Al orijinal. Al.
Orijinal derken.
Bak. Keloğlan da bu.
Keloğlan ne zamandan beri mavi gözlü ya?
Mavi göz. Veri gitsen mavi gözlü Keloğlan zaten.
Keloğlan kahverengi gözlü olur. Buram buram Anadolu böyle kahverengi siyah olur gözleri.
Yok artık.
Ayrıca bu kim ya? Bu...
Ay kız.
Ay kız esmer mi olur ya?
Esmer değil Özgü. Bak beyaz tenli. Şuraya aç, şuraya aç.
Bir dakika.
Orada.
Bu şey değil mi ya? Sihirli Annem'deki şu ölen kadın.
Saçmalama Özgü, şuraya bas. Bak. Beyaz tenli, kahverengi siyah saçlı.
Gıdısı var bunun.
Kızısı olabilir. Ay kız bu.
Var.
Padişahın kızı bu.
Vallahi.
Keloğlan bunu nasıl kurtarıyor?
Bu Keloğlan mı bilmem ama Keloğlansa burada çok yakışıklıymış.
Nesi yakışıklı Özgü Keloğlan. Ama bütün köy Keloğlan'ın peşinden koşuyor. Ne haber? Niye?
Ya, çünkü mavi gözlü.
Çünkü çok zeki. Çünkü zeki. Keloğlan ay kızı nasıl kurtarıyor? Ölüm uykusundan.
Mavi mavi gözlü olduğu için.
Saçma mı Özgü? Tarhana çorbasıyla.
Tarhana çorbasıyla ölen kişiyi mi kurtarıyor?
Yok be, tarhana çorbası değil. Ne çorbası bu?
Ya Maya git Allah aşkına. Evet arkadaşlar, ay kız böyle.
Evet. Evet. Kendi tarzını bir göster. Uyarla bakalım.
Şimdi arkadaşlar bu da kendi tarzıma uyarlanmış hali. Hemen bunu da gösteriyorum. Maya sen de ben güneş gösterene kadar bunun bedavasını yap.
Üf, yaptım Özgü, yaptım.
<laughs> Beleşini.
Al. Al yaptım. Yaptım al.
Maya?
Dur bir dakika, iniyorum aşağı dur. Yaptım arkadaşlar. Bu da alamayanlar, alamayanlar için.
Bir dakika! Bir dakika! Bir dakika! Bir şey unuttuk.
Aa dur, doğru.
Evet.
Kahretmesin ya.
<laughs> Bütün.
Kaç saat boyunca. Neyse Özgü.
Tamam hadi.
Sinirlerimizi bozmuyoruz.
Tamam. Üçüncü şey.
Arkadaşlar bir like atıverin be. Bu üçüncü çekişimiz, yapmayın ya ne olur.
Vallahi evet.
Beynimiz ağrıyor artık.
<laughs> Aynı şeyleri konuşup duruyoruz.
Of of. Bakın arkadaşlar, bu da halka ait versiyonu.
Lan.
Para yatırmak istemeyenler.
Maya?
Evet, ne var Özgü?
Senin kanatların mı var?
Ay kızım ben, ay kızım.
Böyle ay kız mı olur lan?
Bak, bak aya doğru uçayım bir.
Sen perende olmuşsun Maya.
Bak, <laughs> ne peri anne sensin. Sensin anne. Ben anne değilim. Arkadaşlar alamayanlar varsa böyle yapın. Tamam mı?
Yaşın geçiyor. Anne ol artık. Bana da bir yeğen ver.
Hadi sen güneş kombini yap, ben de.
Arkadaşlar bu Shrek'teki... Aa, Shrek'teki Fiona'nın peri annesi.
Sensin anne Özgü.
Aynısı.
Ben peri kızıyım.
Al bak Cinderella peri annesi.
Sensin anne, tamam.
Bak peri, <laughs> Cinderella ve peri annesi yani.
İşte bile ben Cinderella'yım, sen peri annesin. Anne sensin. Sen anne ol.
Şey arkadaşlar şey eteği değil mi bu? Hani kayınvalideler böyle giyer ya.
İşte bile. Bakın arkadaşlar çok güzelim değil mi?
Onlar da Neyse arkadaşlar, evet şimdi ben güneş oluyorum.
Ve güneş o.
Sen güneşin de şey bedavasını yap.
Hadi bakalım, bunu yapmamıştık. Ne oldu?
İnsanlar. Bu da güneş.
Ay şaşı.
Ya evet arkadaşlar ya bu biraz bakın. Bu biraz şaşı.
Vay ama saçları bir harika. Bir gündüze sabitle, gündüz bakalım.
Ne haber? Yapmamıştık. Bu kaçırdınız detayı.
Ya ne oldu?
Aa, bu da arkadaşlar bu sade.
Ne oldu?
Bakın bir şey söyleyeyim mi? Gelen bütün güncellemelerdeki kıyafetler benim halime uyarlanmış halleri daha güzel oluyor. Mesela güneşe bakın böyle. Benim halime uyar uyarlanmış haline bakın böyle. Tabii ki ben daha güzelim.
Ay evet, sen tam bak o erkeklere göre bu kızlara göre oldu seninki Özgü.
Evet. Yani ben ayakkabıyı falan.
Yani
Maya yapıyor musun?
şimdi halka ait bir güneş nasıl olur?
Kendinden de al lan görüntü. Sonra kapanıyor.
Almıyorum kendimden.
Bak belanı.
İsyan ediyorum. Evet bakalım.
Neyse arkadaşlar. Bu arada sarışın olan arkadaşlarımız için güneş daha uyumlu olacaktır. Bu arada bakın arkadaşlar ayrıntıyı fark edenler kimler? Kola bak.
Ne oluyor?
Koluna bak. Bak şimdi.
Evet Özgü, on kere gösterdim.
Bak.
Işık çıkıyor kolumdan.
<laughs> Tamam mı?
Tamam. İlk ben anlamamıştım arkadaşlar. Bakın.
Bu ne geri zekalı.
Bak.
Bu ne Maya?
Bak bak. Ne saçıyorum arkamdan bak.
Pütürcük.
Sen, sen bir koş bakalım.
Pe Aa, Peter Pan'ın sihirli tozu.
Koş bir bakalım sen.
Koşuyorum.
Sen ne saçıyorsun?
Alben'in elektriğini.
Olur mu ayakkabın öyle diye.
<clears throat> Bir de kafamdan güneş çıkıyor bak.
Bak güneş dediğim böyle olur. Bir, bir yan yana duralım bak.
Kafamdan güneş. Lan kafamdan güneş çıkıyor diyorum.
Bana ne Özgü ya. Evet arkadaşlar. Orijinal güneş mi daha güzel? Yoksa halka mal olan güneş mi daha güzel?
Bu ne kadardı bu arada halka mali olan dediğin?
Bilmiyorum ki. Bana bir de beleş geldi bana.
Gerçek parayla. Nerede beleş?
Oraya yerleş.
Yerleş.
Bence bu altınla falan geldi.
Maya beleş olan her şeye yerleşiyor musun?
Yerleşiyorum tabii Özgü. Niye yerleşmiyorum ki? Sen yerleşmiyor musun?
Yok.
Niye?
Yani
Bedava şey almıyor musun sen?
hep değil.
Aa, gerçekten mi?
Yani.
Mesela sana biri bedava kalem verdi. Almıyor musun?
Yani
Mesela bedava bir defter verdiler. Yok mu diyorsun?
ya tamam alırım da <laughs> yok reddetmiyorum.
Reddediyorsun. Aman tanrım! Böyle enayi görmedim.
Benim aklıma çok güzel fikir geldi kız.
Ne geldi?
Şimdi sen geceyi seviyorsun değil mi?
Evet.
Ben de gündüzü seviyorum değil mi?
Evet.
Geceye bir dönüş.
Dönüşeyim.
Ben de güneşim ya şimdi.
E, güneş değilsin ki.
Güneşim şu anda.
Tamam neyse. Evet.
Halka mal olan güneş.
E.
Şimdi sen en görünüşünü en çok sevdiğin, en değerli, bak P K X D'deki en değerli gece petini çıkar. Seç. Tamam mı? Ben de gündüz petini seçeyim.
Hmm. Yarıştıracağız.
Yarıştırmayacağız, seçiyoruz.
Tamam mı ya?
Evet bakalım, sen en değerli gece petini seçeceksin. Ben de en değerli gündüz petini.
Tamam. Anladım.
Yani gündüz peti açık renk olacak arkadaşlar.
Gece peti de koyu renk oluyor.
Evet, gündüzü temsil edecek yani.
Ee, geceyi benimki de. Evet.
Hmm, bakalım. Aa, bu olabilir. Şimdi bunu bir tutalım elimizde. Bir elleyelim şöyle bir. Şimdi pembe olamaz değil mi?
Hmm. Büyük ihtimal şu olmaz mı ya?
Aa, bu. Bence bu. Ben seçtim. Bakayım başka değerlisi yoksa.
Ne ya?
Ama yani o da şimdi çok da modası geçti hemen.
Hmm.
Bir günde modası geçiverdi arkadaşlar. Niye böyle modasını geçirttiniz ya? Aa, bu da olabilir.
Ay ben karar ver. Aa, gece peti.
Ama o tamam ya, bu bu. Çünkü arkadaşlar bakın neden olduğunu açıklıyorum. Çünkü bu bir tek yani öyle o şekilde alınıyordu. Ne parayla alınıyor ne başka bir şeyle. Bunu alan kişiler sınırlı.
Buldum. Tamam. Bir, iki, üç.
iki, üç. Evet bakalım. Bak.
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 Bak. Tam bir gece peti.
Tam gündüz peti bak. Ya benimki minnacık kaldı ya.
Gece yapalım. Geceye sabitleyip görelim arkadaşlar.
Gündüzü sabitleyip görelim arkadaşlar.
Sen sabitleyemezsin ki.
Sabitleyebilirim.
Aa.
Herkese verildi o özellik öz.
Ve benimki arkasından yarasalar çıkarıyor. Şu uyuma bakar mısın? Tam bir gece peti.
Ve benimki bir halta da yaramıyor. Arkasına da bir şey çıkarmıyormuş.
<laughs> Ya.
Allah Allah. Bir güneşini oraya bir tutayım bakayım be.
Evet arkadaşlar. Yani arkadaşlar bir geceyi bir pet temsil edecek olsaydı büyük ihtimalle bu pet temsil ederdi. Ve geceyi eğer bir yönetici temsil edecek olsaydı yüzde yüz Nimda temsil ederdi.
Zaten o temsil ediyor.
Tamam mı ya?
Gündüz de admin temsil ediyor.
Tamam mı ya?
E tam zaten öyle.
Ben geceyi tutuyorum. Nimda'yı tutuyorum.
Ay bak benim altın tavşanım karanlıkta nasıl parlıyor. Gördün mü? Bak.
Benimki de, benimki de yarasa çıkarıyor.
Seninki parlamıyor. Bak!
Benimkinin kanatlı kanatları.
Güneş gibi doğdu. Gecenin içine bir güneş gibi doğdu. Daha güzel.
Benimki daha güzel.
O zaman gece ve gündüz pet takasına geçelim mi?
Geçelim.
E biz gidiyoruz o zaman buradan.
Evet, çektik yani.
Öf, çektik arkadaşlar. Siz onu izleyin.
Ya çık ya.
Hadi görüşürüz.
Tamam, bay bay.
Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz. Aha.
Özgü.
<laughs> Efendim.
Bir şey soracağım ya. Ben geceyim. Sen gündüz.
Evet.
Sen çok varoş bir gündüzsün Özgü.
Ay evet, sorma Maya ya. Bir...
Bir şey diyeceğim. Hava niye seni temsil ediyor? Pardon da.
Ha, video şeyi benim çünkü.
Niye gece değil?
Çünkü videonun ana karakteri benim, anlatabiliyor muyum?
Bir dakika, şimdi gece ve gündüz petlerle pet takası yapacağız değil mi?
Evet.
Gündüz petlerle açık renk petler, gece petleri de koyu renk petleri kullanacağız.
Evet ama gerçekten geceyi ve gündüzü temsil edebileceğini düşündüğüm petleri koyacağız.
Tamam peki.
Tamam, atıyorum ben sana.
Evet, şimdi gece mi gündüz mü?
Ben ge-
Aa, ben gece petleri vereyim, sen gündüz. Sen gündüzsün ya bak.
Tam tersi yapalım bence.
Hayır.
Sen gündüz peti ver, bana uygun pet ver, ben de sana uygun pet vereyim.
Hayır.
Öyle, evet.
Oo tamam. Şimdi arkadaşlar Özgü gece peti koyacak.
Evet.
Ben gündüz peti.
Evet.
Evet bakalım şimdi. Bak Özgü.
Hmm.
Değerli değersiz. Hiç fark etmez.
Ya ben geceyi temsil ettiğini düşündüğüm bir pet vereceğim. Sen de gündüzü temsil ettiğini düşündüğüm bir pet vereceksin.
Evet. Aa bak ben koydum.
Ya seninki geceyi temsil ediyor, geri zekalı.
Gündüzü be açık renk görmüyor musun?
Mavi bu, hayır.
Be. O zaman sarı bir şey koyacağım. Değil mi?
Evet.
Aa. Bak.
Tamamdır.
Arkadaşlar benimki gündüz peti, Özgü'nünki gece peti. Evet bakalım onayla.
Onayladım.
İyi de Özgü ya. Özgü ya.
Ha.
Ben zarardayım.
Evet.
Ee?
Ya Maya ne olacak? Canım benim, bir sonraki turda sen daha karlı çıkarsın belki.
Değil mi?
Yani.
Yani arkadaşlar.
Takas böyledir zaten.
Bakın arkadaşlar, gündüz petini mi daha çok sevdiniz yoksa gece petini mi?
Ben her zaman geceden yanayım.
Yorumlara yazın. Gündüz petleri daha güzel Özgü. Evet bir daha hadi.
Gece hava daha güzel. Şimdi ben sana gündüz peti vereyim, sen bana gece peti ver.
Öyle mi?
Evet.
Tamam. Ben şimdi gece peti koyuyorum arkadaşlar.
Ben de gündüz peti koyuyorum.
Tamam.
Oo!
Bakayım ne ver vereyim acaba?
Binek yapabilirim.
Zaten Joker'le binek yapabilirsin Özgü ya.
Evet Maya, sen bunu bugün öğrendin gerçi de.
Dün öğrendim dün. Video çekerken öğrendim.
Hadi ya.
Ben şimdi gece peti koyacağım.
Aa, ben sana çok değerli bir pet vereceğim ama aşırı değerli.
Bak Özgü, emin misin?
Evet, yemin ederim aşırı, söz veriyorum sana.
Ona göre koyacağım.
Aşırı değer. Tüm samimiyetimle sana söz veriyorum. Tam güneşi temsil eden ve çok kaliteli bir pet vereceğim.
Hadi ya.
Evet. O yüzden güzel bir şey.
Dur. Ben sana çok kaliteli bir geceyi temsil eden pet vereyim ha.
O yüzden evet, güzel bir şey ver.
Tamam. O kadar güzel bir şey vereceğim ki.
Yok, benimki gerçekten çok kaliteli.
Gerçekten mi?
Gerçekten çok kaliteli.
Bak Özgü yalan söylüyorsam gelsin.
Ya yalan söylemiyorum ya.
Bilmiyorum, çok yalan söylüyorsun sen.
Yeter artık. Üstüme gelme Maya, hadi.
Tamam bir dakika dur. Ben de bulacağım. Arkadaşlar hangisini versek ya? Geceyi temsil eden. Hmm.
Ya Özgü ya.
Hı?
Ben kıyamadım hiçbirine.
Maya çok değerli bir şey vereceğim, ciddiyim.
Emin misin Özgü?
Evet.
Yani yani pisi pisine gitmesini istemiyorum ben kendi.
Ya söz veriyorum, aşırı değerli.
Yani benimki de benimki de değerliydi ya.
Ya söz veriyorum aşırı.
Bunlar ölüp bitiyorlar ya.
Hadi Maya koy.
Sen koydun mu?
Evet.
Ha koydum.
Ekle. Ben kabul etmem.
Ya ne Özgü, ben de mi kabul ettim? Hadi.
İyi de ben sana az önce bunu, bunu vermedim mi?
Hadi Özgü. Özgü.
İyi de
Evet arkadaşlar. Şimdi Özgü'nün aldığım mı daha iyi yoksa benim aldığım gündüz petimi? Gündüz petini mi daha çok sevdiniz yoksa gece petini mi?
ben gece petini.
Bu karanlık Özgü, simsiyah hamam böceği gibi petler bunlar ya.
Hadi deneyelim.
Vay arkadaşlar bakın. Gündüz peti.
Maya? Bir dur bir dur bir dur dur.
Efendim.
Dur bir dur.
Ne?
Seninkinin kolu sakat.
Aa! Aman tanrım.
Sakat pet vermişim.
Özgü bu ne kolunu havada tutuyor?
Gel Maya gel.
<gasps> Yazık ya.
Oh. Yazık ya.
Kolunu alçıya da alan yok.
Arkadaşlar sizce bu pet benimle çok uyumlu. Senin petin.
Vay. Evet bakar mısın?
Benim petim de seninle uyumlu. Bir in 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 bir in.
Evet bakın arkadaşlar.
Peri anne uçuyor.
Bir dakika. <laughs> Bakın arkadaşlar.
Şirek'teki peri anne.
Bunlara yazın. Bakın benimki böyle.
Ha benimki de böyle.
Vay arkadaşlar.
Seninki daha güzel sanki.
Benimki daha güzel.
Ya of ya.
Şimdi.
Ben gece, sen gündüz.
Tamam. Hadi bakalım.
Şimdi sana çok aşırı değerli bir şey vereceğim. Oyunun en değerli.
Hadi be. Aşırı değerli diye diye sunflower mıdır nedir ne haltsa onu verdin ya.
Evet, onu verdim. Hem binek hem de gerçek parayla alınıyor.
İyi ki gotik kedi vermişim sana.
Tam bu sefer çok...
İyi ki gotik kedi.
Tam çok değerli bir şey vereceğim ama.
Allah'tan gotik kedi ver.
Bak bebek mi istersin beşinci seviye mi?
Binek.
Binek yok. Bebek mi istersin?
Yo binek istiyorum.
Bebek mi beşinci seviye mi? Çok değerli ama.
Ha, demek ki sen binek vermiyorsun ha.
Çok değerli.
Beşinci seviye olsun bari.
Aşırı değerli. Tamam.
Hadi ya pams falan vereceğim.
<laughs> Bilmem.
Ha?
Olabilir.
Gece peti diye.
Koydum ben.
Ben sana gündüz petim vereceğim.
Bu arada ne koyarsak kabul etmek zorundayız bu saatten sonra.
Evet bu saatten sonra değil hep böyleydi.
Evet.
Aa bak.
Evet.
Ya Özgü bu ne ya?
Gece peti.
Ben kabul etmiyorum bunu.
Hem de oyunun en değerli peti.
Ya benim ayıcığım gidecek boş boşuna. Ya hayır işlerdim ya ben bu ayıcıkla.
Oğlum bak.
Birini sevindirirdim ben, çocuk sevindirirdim bu ayıcıkla.
Eşi... Ay sümüklü peçeteni çek. Bak eşeğimi sana boku bokuna vermek istemiyorum. O yüzden yavaşça kabul etmeyi, tamam mı? Zaten pişmanım.
Ya git Özgü eşeğini zaten oralarda boğulsun, anlatabiliyor muyum Melekse ya.
<laughs> Bak gözleri de bana benziyor zaten. Hadi Maya kabul et.
Resmen dolandırıldım. Resmen dolandırıldım.
Vay.
Arkadaşlar helvele dolandırıldım.
Ya ama ya Ben zarardayım.
liranı. Al geri be eşeğini. Al geri eşeğini.
Ya şu asilliğe, şu dişlere, şu...
Ben satacağım bunu, satacağım.
Şu kulaklara.
Üç beş kuruş elime geçsin diye satacağım bunu.
Şu kulaklığı. Çıkar petini.
Ya.
Çıkar petini. Benimki daha çıkar.
Çıkar be.
Çıkar petini. Git kucağına al, getir, gezdiriyoruz. Git gel yanıma. Ya Maya daha kârdı. Maya'nın petine bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar sizce benim petim mi daha güzel yoksa Özgü?
Aman!
Aman sormama bile gerek yok be. Kabul et.
Arkadaşlar şu dişlerin asaleti şaka mı?
Tamam şimdi.
Yine ben gece sen gündüz koy.
Hayır.
Tamam olur. O zaman ben gündüz pet koyuyorum, sen de gece peti. Oo, ben gerçekten değerli bir şey koyuyorum.
Evet ya. Ya git ya, inanmıyorum sana artık.
Tamam koydum ben.
Ben ne peti koyacaktım?
Gece.
Gece mi?
Evet gece.
Koydum peti bir daha koymak yok ha.
Tamam.
Ona göre.
Tamam.
Al. Al sana gece peti.
Ah gündüz pet.
Tavuk mu verdin?
Çok uyumlu.
Ya Öz. Tavuk mu verdin?
Çok uyumlu değiller mi?
Ya canım ya. Seni kandırıyor gibi oldum. Ya dolandırıyor gibi oldum seni. Ya hırsız gibiyim. Hadi Özgü. Kalp hırsızı.
Ben kabul edemem.
Hadi Özgü kalp hırsızı.
Kalp hırsızı derken
Hadi kalbini çaldım. Kalbini çalmışım ben seni. Enayi! Nasıl kandırdım?
Akbaba'yı mı kandırdın?
Ha?
Tamam mı? Evet arkadaşlar, siz gece petlerini mi yoksa gündüz petlerini mi daha çok beğendiniz? Yorumlarda fikirlerinizi yazın.
Sence?
Ben gece petlerini daha çok beğendim.
Ben gündüz petlerini beğendim. Gündüzün hem petleri daha güzel hem gündüz daha güzel. Daha güzel Özgü.
Gündüz daha güzel değil. Gündüzleri gözüne ışık gelir ve gündüzleri gün daha yeni başlar ama gece öyle mi?
Ne yaparsın?
Gece, gece e, böyle mesela dışarı sahile gitmeyi örnek vereyim.
Evet.
Sahile gitmek gece mi daha keyifli, gündüz mü?
Özgü o akşam.
Evet.
Akşam sahile gidiyorsun.
Gece sahile git.
Gece.
Tamam, gece kimse yokken daha keyifli.
Ne yapıyorsun gece?
Böyle dinliyorsun, sesini falan dinliyorsun. Böyle kafanı koyup gökyüzünü, yıldızları izliyorsun.
E. E.
Anlatıyorum ya işte.
Başka başka.
Gökyüzünü izliyorsun.
Başka Özgü.
Sonra çadır kurabilirsin.
E.
Ateş yakabilirsin.
Çadır gündüz de kurabilirsin.
Evet arkadaşlar, benim bugün videom bu kadar.
Uyursun Özgü, uyursun.
Ben uyumayı sevmiyorum.
Uyursun.
Ben uyumayı...
Yarı ölüm.
Ben uyumayı...
Ölürsün yani. Ölüm ya gece.
Ben uyumayı sevmiyorum.
Arkadaşlar sizce gece mi gündüz mü?
Arkadaşlar.
Yorumlara yazın.
Yazın yeter ya. Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olun bari.
Gece.
Gündüz.
Yazın.